Evet, N K F C'den Emin Alpaslan ve Serkan'la beraberiz. Sizin için rahat bir maç oldu. Beklenildiği gibi e, grubun ağır favorilerinden biriydiniz zaten. E, neler söyleyeceksiniz bu maçla ilgili?
Grup aşamalarını bitirdik. Öncelikle güzel bir maçtı. Rakibi öncelikle tebrik ediyoruz. Zaten yabancı kimse yoktu. Rakip tamamıyla arkadaşlarımızdan oluşan bir takımdı. Güzel bir maç oldu. Güzel, e, rahat bir galibiyet elde ettik. Bundan sonra eleme maçlarında bütün takımlara başarılar diliyorum. Özellikle bu galibiyeti Serkan arkadaşımıza armağan ediyorum. Bugün onun doğum günüydü. Bravo Serkan! Bugünkü dileğimiz Serkan'ın adına, bugünkü dileğimiz şampiyonluk olmak. Hayırlısı. Serkan.
Allah'ın izniyle inşallah şampiyon oluruz abi. Rakibin de ayağına sağlık, takım arkadaşlarının da ayağına sağlık. Hepsinin
Bizim en iyi defansımızsın. En az gol yiyen takım. Bunu bitirdik grupları.
Aynen. Öyle bir ünvanımız da var. Güzel maçtı.
Teşekkür ederim.
Herkese iyi akşamlar.
Peki, tebrikler, başarılar.
İyi akşamlar.